beş Temmuz Cumartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerji dolu ve hareketli bir gün. Kendinizi daha cesur ve kararlı hissedebilirsiniz. Belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için gereken motivasyonu bulacak, çevrenizdeki insanları da bununla etkileyebileceksiniz. Ancak aşırı aceleci olmaktan kaçının, bazı durumlarda sakin kalmak daha faydalı olabilir. Sosyal ilişkilerinizde yeni bağlantılar kurma fırsatları karşınıza çıkabilir. Bu, kariyeriniz veya arkadaşlıklarınız için büyük bir adım atmanızı sağlayabilir. Özellikle çalışma arkadaşlarınızla yapacağınız işbirlikleri yaratıcılığınızı artırabilir ve yeni projelere ilham verebilir. Gezegensel etkiler yerinde kalmak yerine ilerlemeyi teşvik ediyor. Fakat içsel huzurunuzu sağlamak için ara ara duraklamaya da ihtiyaç duyabilirsiniz. Meditasyon, spor veya doğada kısa bir yürüyüş sizi yenileyerek daha verimli bir gün geçirmenize yardımcı olabilir. Sevgili Boğa, bugün maddi konulara odaklanmak isteyebilirsin. Finansal durumunu gözden geçirmek, harcamalarını kontrol altına almak için iyi bir zaman. Belki de gereksiz harcamaları kısarak bütçeni dengelemeye çalışabilirsin Hansı. Ayrıca sevdiklerinle olan ilişkilerin de önem kazanacak. Onlarla geçireceğin kaliteli zaman ruh halini olumlu yönde etkileyebilir. Kendini ifade etme biçiminde biraz daha cesur olmalısın. Duygularını açıkça paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sağlık açısından ise kendine biraz zaman ayırmayı unutma. Rahatlatıcı aktivitelere yönelmek zihnini ve bedenini dinlendirebilir. Bu hafta sonu yapmayı planladığın bir uğraşı için bugünden küçük bir hazırlık yapabilirsin. Unutma, denge her şeyin anahtarı. Bugün İkizler Burcu'nun enerjisi oldukça hareketli. Meraklı doğanızı besleyecek farklı konularla ilgilenme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, fikir alışverişinde bulunmak için harika bir zaman. İletişimsel yetenekleriniz sayesinde iş yerinizde veya sosyal çevrenizde dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Ortak projeler veya grup çalışmaları için destek arıyorsanız fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bununla birlikte uç noktalarda düşünmek yerine daha fazla pratik yaklaşımlar geliştirmeye çalışmalısınız. İçsel huzurunuzu sağlamak için kısa molalar vermeyi unutmayın. Kendinize zaman ayırmak, zihinsel olarak yenilenmenize yardımcı olacaktır. Bugün Yengeç Burcu için duygusal bir derinlik ve içsel huzur arayışı ön planda cana. Ailevi ilişkilerde sıcak bir atmosfer içinde olacaksınız. Evde vakit geçirmek, sevdiklerinizle birlikte olmak size iyi gelecek yönlü. Aile büyüklerinizle yapacağınız sohbetler, geçmişe yönelik değerli anıları canlandırabilir. İş yerinde ise takım çalışmalarına katılmak ve iş arkadaşlarınızla uyumlu bir şekilde çalışmak size başarı getirecek ne olur. Yaratıcılığınızı kullanarak projelere yenilikler katabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta, duygusal durumlarınızı işle karıştırmamaya özen göstermeniz. Girişimci bir ruh içinde olacaksınız, fakat karar alırken aceleci davranmamaya dikkat edin. İlerleyen günlerde bu kararların etkileri kendini gösterebilir. Rutinlerinizden kopmamaya çalışın. Küçük egzersizler ve meditasyon zihinsel ve bedensel sağlığınızı destekleyecektir.
Bugün ayrıca kendinizi ifade etme şeklinizle ilgili yeni yöntemler keşfedebilirsiniz. İş ya da sosyal çevrenizde düşüncelerinizi daha iyi aktarabilmek adına yeni beceriler kazanabilirsiniz. Kendi içsel sesinize kulak verin, sezgileriniz sizi doğru yolda yönlendirecektir. Bugün Aslan burçları için kendinizi daha yaratıcı ve enerjik hissedeceğiniz bir gün olabilir. Sahne ışıkları sizin üzerinizde, bu nedenle sosyal ortamlarda dikkat çekmekte zorluk çekmeyeceksiniz. Yeni projelere başlamak ya da hobilerinizi geliştirmek için harika bir zaman. İlişkilerde ise duygusal derinlik arayışınız artabilir. Sevdiğiniz kişilerle olan iletişiminizi güçlendirmek için açık ve yapıcı bir diyalog kurmaya gayret edin. Kendi duygu ve düşüncelerinizi aktarma fırsatını iyi değerlendirin. İş yaşamında liderlik vasıflarınızı sergilemek için uygun bir ortam bulabilirsiniz. Kararlarınızı güvendiğiniz kişilerle paylaşarak farklı bakış açıları edinmek yararınıza olacaktır. Bugün gelecekle ilgili hedeflerinizi netleştirmek için de iyi bir dönem. Unutmayın, hedeflerinizi belirlemek için doğru zaman her zaman olmayabilir. Bugün Başaklar için detaylara odaklanmak oldukça faydalı olacak. İş veya kişisel yaşamınızdaki küçük ama önemli noktalara dikkat etmeli, ertelediğiniz işleri tamamlamak için kendinize bir fırsat yaratmalısınız. İletişimlerinizde karşı tarafa net ve açık olmanız yanlış anlaşılmaların önüne geçecektir. Personal. Özellikle iş arkadaşlarınızla olan diyaloglarınıza önem vermelisiniz. Parasal konularda ise daha temkinli olmanızı öneririm. Harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Günün ilerleyen saatlerinde kendinize zaman ayırmak ve ruhsal ihtiyaçlarınıza odaklanmak istiyorsanız doğa yürüyüşleri veya meditasyon gibi aktivitelerden faydalanabilirsiniz. Enerjinizi yenilemek size güzel bir motivasyon sağlayacaktır. Bugün terazi burçları için ilişkiler ve iletişim ön planda olacak mantıklı. İletişim yeteneklerinizin güçlü olduğu bugün de çevrenizdeki insanlarla olan bağlantılarınızı derinleştirme fırsatını değerlendirin. Özellikle sosyal ortamlarda açıklık ve samimiyet kalpten kalbe bir bağ kurmanızı sağlayabilir. Duygusal olarak istikrar arayışında olabilirsiniz. Bu nedenle ilişkilerde dengeleri sağlamak adına empati yapmayı ihmal etmeyin. Önemli bir konuşma veya bir durum hakkında düşünmek, gelecekteki kararlarınızı olumlu etkileyebilir. Ayrıca estetik alanındaki yetenekleriniz ön plana çıkacak. Sanat veya tasarım projelerine yönelmek için harika bir zaman. Kendi iç dünyanızı ve duygularınızı ifade etmek, yaratıcı süreçlerinizi besleyecektir. Gün sonunda biraz yalnız kalmak ve içsel dengelerinizi sağlamak için zaman ayırmayı unutmayın. Bugün Akrep Burcu için yoğun duygular ve derin düşünceler hakim. Kendinizi daha içe dönük hissedebilirsiniz. Bu durum, kişisel ilişkilerinizi gözden geçirmenize ve bazı şeyleri sorgulamanıza yol açabilir. Sosyal hayatınızda belirsizlikler olabilir. Ancak bu durumları aşmak için kendinize güvenmelisiniz. İletişim kurarken dikkatli olun. Kelimelerinizin gücünü unutmayın. Sevdiğiniz kişilerle aranızda oluşabilecek yanlış anlamaların önüne geçmek için açık iletişimi tercih edin. Maddi konularda dikkatli olmanızda fayda var. Harcamalarınız konusunda kendinizi frenlemelisiniz.
Bugün tasarruflu olmanın ve bütçenizi doğru yönetmenin önemini daha iyi anlayacaksınız. Kendinize biraz zaman ayırmak ve ruhsal dengeyi sağlamak için doğada vakit geçirmek iyi bir fikir olabilir. Meditasyon veya yoga gibi aktivitelerle zihninizi sakinleştirmeniz gününüzü keyifli kılabilir. Unutmayın, içsel huzurunuz dış dünyanızı da olumlu yönde etkileyecektir. Bugün yay burçları için keşif ve macera dolu bir gün olabilir. İçsel gücünüz ve iyimser ruh haliniz sizi yeni fırsatlarla karşılaştıracak bu. Sosyal çevrenizle bir araya gelmek, keyifli paylaşımlar yapmanıza olanak tanıyacak bandı. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi geliştirebilir, yeni işbirlikleri kurma fırsatları yakalayabilirsiniz. Finansal konularda dikkatinizi artırmanız önemli. Harcamalarınıza dikkat etmelisiniz aynı. Aşk hayatında ise sürprizlerle dolu bir gün sizi bekliyor. Bekar yaylar yeni bir gönül ilişkisi başlatma şansı bulabilirken, ilişkisinde sorun yaşayanlar iletişim yollarını açık tutmalıdır. Unutmayın, hangi duyguyu beslerseniz o büyüyecek. Bugün oğlaklar için yoğun ve verimli bir gün olabilir. İş hayatınızdaki sorumluluklar öncelikli olarak gündemde yer alacak. Yönetim becerilerinizi sergileyerek ekip arkadaşlarınızla uyumlu çalışabileceğiniz bir ortam yaratabilirsiniz. Başarı için yapıcı bir iletişim kurmanız oldukça önemli. Ayrıca kişisel hedeflerinizi gözden geçirip geleceğe yönelik planlarınızı netleştirme zamanı geldi. Belirsizliklerden uzak durarak kararlı adımlar atmalısınız. Sevdiğiniz kişilerle vakit geçirmek sosyal hayatınıza renk katabilir ve motivasyonunuzu artırabilir. Sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Zihinsel yorgunluğu azaltmak için basit yürüyüşler yapabilir ya da meditasyon tekniklerinden faydalanabilirsiniz. Kendinize biraz zaman ayırarak ruhsal ve bedensel dengeyi sağlamanız mümkün. Bugün kova burçları için yenilikçi fikirlerin ön planda olacağı bir gün. Sosyal çevrenizle yapacağınız tartışmalar sizi yeni projelere yönlendirebilir. Düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü yaratıcı fikirleriniz alkış alacak kanıtı. Aynı zamanda kişisel ilişkilerinize odaklanmak için güzel bir fırsat. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek için zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Belki de birlikte yeni bir aktivite planlayarak ruhsal bir yenilenme yaşayabilirsiniz Anlar. Finansal konulara dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak sizi gelecekteki ani sürprizlerden koruyabilir. Günün sonunda kendinize zaman ayırarak zihinsel ve fiziksel olarak dinlenmeyi unutmayın. Bugün balık burçları için derin duyguların ön plana çıkacağı bir gün olabilir. İçsel dünyanızda meydana gelen değişimler çevrenizle olan ilişkilerinizi etkileyebilir. Duygusal olarak hassas bir dönemdesiniz, bu yüzden sevdiklerinizle iletişim kurarken dikkatli olmalısınız ara. Yaratıcılığınızın arttığı bugün, sanatsal faaliyetlerle uğraşmak için harika bir fırsat olabilir. Kendinizi ifade etmenin yollarını ararken, ilham perilerinizin sizden doğacak şeylere katkıda bulunmasına izin verin.
Bunun yanı sıra kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktivitelerle zihninizi arındırabilir, iç huzurunuzu bulabilirsiniz. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz sonra. Unutmayın, siz de değerli ve özelsiniz no.